Geldiniz. Ben Enes. Bugün Türk iki b iki T serverında video çekiyorum. Umarım güzel video olur. Videolar katmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün yanımda neydi, Jack Daniels klanından, klanının kurucusu Batu var. Batu hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet bakalım, umarım arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz devamı gelecek. E, bu arada Batu'nun da e, Discord'da açıklamada var. Onların da bir e, Discord sunucusu var. Belki siz de üye, üye olabilirsiniz değil mi Batu?
Evet.
Tamam. E, şu an sıfıra sıfırdayız. Gel biraz aşağı inelim. Şu an sıfıra sıfırdayız. Görüyorsunuz her yer yağmalanmış. Yani iki b iki T e, sunucuların olmazsa olmazı. E, yağmalanmış. Batu'ya bugün sorular falan soracağım bakalım. O zaman ilk sorumu soruyorum Batu. Neden anarşi sunucusu?
Ee, ben anarşi sunucusu daha çok sevdim açıkçası. Kural yok, hiçbir şey yok. O yüzden anarşi sunucusunda oynamayı tercih ediyorum. Diğer sunucular sıktı gibi biraz. Yani senelerce orada oynadık. Biraz da burada oynayalım dedik.
Yani mantıklı, ben de geldim bakalım oynuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar video güzel bir like sesi gelirse, şöyle bir yüz yüz elli like falan gelirse devamını çekeceğim. Seri falan yapabilirim yani. O zaman ikinci soruya geçiyorum. Bu arada Batu arkamdasın değil mi? Sorun yok. İkinci soruya geçiyorum.
Evet, arkandayım.
Amacınız ne?
Ee, amacımız herkesin amacı gibi en büyük klan olup e, sunucuyu domine etmek, hükmetmek gibi bir şey yani. Buranın genel amacı bu galiba.
Yani bakalım. Bu arada görüyorsun şu an spawn'da geziyoruz. Yani her yer yağmalanmış. Yani öyle biraz da gösterelim yani spawn'ı. O zaman üçüncü soruya geçiyorum. İlk girişte nelerle karşılaştım? Bu soru sen e, konuşmadan önce ben bir şeyler söylemek istiyorum. E, beni girdiğinde beni direkt öldürdüler. E, kit falan da vermediler. Kit istedim, vermediler. Direkt e, öldürüyorlar yani, ama başka sunucularda kit verenler de oldu ama bu sunucuda direkt öldürüyorlar. Yani o yüzden siz de e, kit falan <laughs> istemeyin arkadaşlar. Kendiniz kasılmaya çalışın. Tabii iyi insanlar da çıkabilir ama ben göremedim yani şu ana kadar. Batu olmasa mesela bu kitleri de bana Batu verdi. O olmasa ben gene ortada kalacaktım. Neyse sen konuş bakalım. İlk girişte nelerle karşılaştın?
Ben ilk girişte senin gibi öldürüldüm. üç saat falan oynamıştım ben. Anca demir zırh yaptım, yine öldürdüler. Sonra birisi bana kit verdi. Onun sayesinde geliştim ben de.
Yani bana kit falan da verilmedi. İşte Batu verdi bana kiti. O olmasa zaten <laughs> yani video falan da çekemeyecektim büyük ihtimal. Çünkü kurucuyla konuşuyorum. Kurucu bir tek elli lira veriyor. Yani o da zorla yani, o kadar istememe rağmen. Kendisine selam olsun, adı neydi bilmiyorum ama.
<laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle videoyu izliyor. Şöyle düştüm ben. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz yani e, iki b iki T e, sunucusu. Linkini de açıklamada, pardon linkini diyorum, I P'sini de açıklamada bulabilirsiniz. Siz de gelip oynayabilirsiniz. O zaman e, dördüncü soruya geçiyorum. Biliyorsunuz e, Batu bir tane klanın kurucusu neydi? Adını sürekli unutuyorum.
Jack Daniels.
İşte o e, klanın kurucusu.
Şimdi bu klanla ilgili bir soru soracağım. Nasıl klan kurdun? Daha önce bir klana üye miydin?
Daha önce bir klana üyeydim ama o klanda e, hiçbir şey yapmıyorduk öyle. Günlük girip bir iki saat oynayıp çıkıyorduk. E, ben de sıkılmıştım. Bir arkadaşım vardı orada. Onu alıp bir klan kurdum. Sonra alımlar yaptım. Öyle öyle geliştik zaten.
Bu arada buraya ne yapmışlar böyle ya? Baya.
E, buraya spawndan çıkamasınlar diye yapmışlar <laughs> galiba. Ben de gördüm burayı da.
Aa evet, çok mantıklı.
Şaşırmıştım ben.
Bak şu an düşündüm, spawndan e, çıkmamak için <laughs> gayet mantıklı bir şey. Biz de şöyle gezelim bakalım.
<laughs> Evet.
O zaman e, bir sonraki soruma geçiyorum. E, klanda sorunlar çıkıyor mu? Kavgalar ne bileyim, e, fikir ayrılıkları falan çıkıyor mu?
Ee, bizim klanımızda daha önce hiç böyle şeyler olmadı. Biz gayet samimi arkadaşlarız. Ee, ama başka klanlarda çıktığına eminim yani.
Mesela bu klanı e, açmadan, kurmadan önceki klanda sorunlar çıkıyor muydu? Bunu da sorayım.
Evet çıkıyordu. Çok çıkıyordu.
Mesela nasıl sorunlar? Biraz aç bakalım bize. Merak et.
Yani ben arkadaşım sinirli oluyordu bazen. Ben gidiyordum ona şakasına vuruyordum. O da sinirleniyordu. Yani ölü, öldürmeye çalışıyordu beni. Sonra <laughs> bir keresinde hatta çok sinirlenip oyundan çıkmıştı. Bir gün küsmüştü bana ama aramızda böyle şakalar oldu.
Sen de kendi klanını kurdun sonra.
Evet ben de kendi klanımı kurdum.
Bu arada geziyoruz böyle arkadaşlar, gösteriyorum size, görüyorsunuz işte, yani anarşi sunucuları böyle. Bu arada Türk sunucusu, bunu zaten söylemiştim. E, yani gayet güzel. E, Türkiye'de çok fazla yok, daha yeni yeni e, çıkmaya başlıyor böyle sunucular. E, bu sunucuya da gelebilirsiniz. Dediğim gibi I P'si açıklamada olacaktır. Yani belki biz de size yardım edebiliriz yani sıfıra sıfıra <laughs> geldiğinizde, bilmiyorum. Değil mi Ba- e, Batu? Yardım ederiz.
Ederim tabii ya. Hiç sıkıntı yok cidden.
Evet yani öyle arkadaşlar. O zaman e, son sorumu da soruyorum. Oynayacaklara tavsiyelerin neler var mı?
Tavsiyelerim ee, diyelim iki üç arkadaşınızla başladınız. Bir klan kurmak istiyorsanız. Yani çoğu kişiye güvenmeyin. Çok hırsız var. Ee, tek başladınız. Arkadaş edinmeye çalışın ama dikkatli olun yani. <laughs> Arkanızdan bıçaklayabilirsiniz.
Mesela bak sunucuda sustur olmasa, mesela ben bazı kişileri susturdum. Sürekli satış falan yapıyorlar.
Evet.
İşte şu Discord'umuz var. E, gelin bedava kit veriyoruz falan filan. <laughs> Bu arada botu da öyle bir tane bot ayarlamışlar. Ben de onu o, o şekilde buldum yani, o sayede buldum. Bot falan ayarlıyorlar.
Evet.
Satış falan yapıyorlar. Yani bayağı piyasası falan da var değil mi Batu?
Evet. Piyasada var.
Yani arkadaşlar siz de para kazanabilirsiniz e, bu şekilde. Yani Batular kazanıyor mesela.
Evet.
Neyse sorularımız bu şekilde. Bir de sizin şey gidelim mi be? E, klanın olduğu yerlere, yakın yerlere ya da bir yağma falan mı yapalım, ne yapalım? Böyle boş beleş ge- e, gezmeyelim yani, bir şeyler yapalım son kez.
Nether'a gidelim de. Nether'dan bizim kullanmadığımız bir base var.
Tamam sen bu arada nereye gittin? Biraz dur da ben seni bir bulayım.
Dur bekle. Buradayım.
Tamam okey, devam.
Bizim Bizim kullanmadığımız bir base var. İçinde beş yüz shulker'a yakın shulker var.
Yani o, o zaman onun da şeyini verebiliriz herhalde değil mi, koordinatını? Gidip yağmalasınlar videonu izleyenler.
Verelim. Aynen. beş dakika sonra <laughs> hemen gelirler oraya. Yakın zaten.
Ben seni kaybettim bu arada tekrardan.
Ben seni tekrar bulayım. Heh.
Okey, tamam tamam devam. Sen ne bu kadar hızlısın ya? Sen benden hızlısın bu arada. Değil mi?
<laughs> Evet. Biraz hızlıyım.
Neden öyle? Ayarı falan mı var hilenin?
Ee, senin içinde olması lazım. Impact kullanıyorsan Elytra Fly'ı oradan biraz aç.
Dur açayım biraz, bekle. Elytra Fly. Nerede bunun hızı? Mod mu? Base speed var, up speed var, down speed var. Hangisi?
Bilmiyorum, hiç kullanmadım ama hepsini biraz arttır.
Hepsini şöyle bir çekeyim bakayım, biraz yükselteyim. Şöyle bunu ikiye çekelim. Bunu da ikiye çekelim. Tamam bakalım. Evet, hızlandım bayağı. Devam. Senden daha hızlıyım bu arada.
Gel. Şuradan bir portal bulalım.
<laughs> Bak burada var, gel.
Bu arada yeni...
Gel gel geri gel.
Hı.
Okey, burada da varmış. Tamam tamam gel.
Tamam.
Geçelim buralardan bir yerlerden.
Hadi. Selam. Yeni başlayanlara tavsiyem çok portallardan girmesinler. Çok tuzak var.
Evet, geçtik bakalım.
Evet, bir adam var.
Evet, burada adam var.
<laughs> Merhaba. Normalde sizi öldürürler ama bizden biraz korktu arkadaş galiba.
Yani e, iki kişi geldiğimiz için büyük ihtimalle bir şey yapmayacak.
<laughs>
Aslında biz <laughs> öldürebiliriz ama neyse öldürmeyelim ya, hadi gidelim.
Ya çok uzun sürer, kaçar. Ya o koordinat.
Ana lava girdim. Dur altı yemeyeyim bir tane.
O koordinat.
Okey.
Ya.
Devam.
Değil mi? Dur, şu taraftan gideceğiz ama. Evet. Şöyle çaprazlamasına dümdüz. Spawn'dan biraz kaçabilirsek güzel olacak. Çok fazla lav var. Burası ne?
Evet.
Geçelim. Böyle dümdüz çapraz gideceğiz.
Gidelim bakalım.
O base yakınlarda, çok uzak kurmadık. Spawn'dan bazen kit götürüyoruz satın alanlara. O yüzden yakın bir yere yaptık. Koordinatlarımız on yedi bin dokuz yüz kırk dört, on sekiz bin sekiz yüz, on yedi bin
on yedi bin dokuz yüz kırk dört. Gidiyorum ben oraya doğru.
Aynen şöyle. Ben de gidiyorum.
Oğlum sürekli geri atıyor ki beni, gidemiyorum.
G P S var ya. G P S de çok çok. Ya sunucunun bu kötü zamanı ya. Aktif çok düştü. Bundan bir iki hafta önce aktifi doksan yüzleri görüyordu. Aha, ben base'e geldim.
Oo, ne yapmış? Ne yaptınız buraya?
Adamlar buraya koruma için böyle bir şeyler yapmışlar arkadaşlar, görüyorsunuz.
İşte.
<laughs> Şuna bak, en tepeye kadar Ender Chest koymuşlar ki daha bitirememişler.
Evet. Evet, bitiremedik. Daha yapıyorduk da.
Ne oldu sonra, yağmalandı mı burası?
Burada değil.
Yani bulundu mu?
Yok. Hayır. Bak sandıklara hepsinin dolu.
Bulunmadı yani daha.
Tahminim yok yok.
Buraları hep patlatmışsınız.
Yani onlar arkadaşlarım eğlencesine yapıyorlar. Gel.
Ha, burası mı direkt?
Şurada sandık odamız. Evet, sandık odamız burası. Gel.
Ha, burası içiymiş. Okey, tamam. Evet, bulduk arkadaşlar sonunda. Şimdi ben düşemiyorum yere. Öleceğim, <laughs> yemek yiyeyim.
Gel. Burada işte istediği her şey var yani. Başlangıç kitlerinden bir sürü elitra kitine kadar.
Bakalım. Burada buradaki chestler boş, bakalım buradaki chestlere. Evet, Elytra falan bir sürü kitler var arkadaşlar. Siz de buraya gelebilirsiniz şöyle. Abone geldi videoda. <laughs> Kim o, ismini okuyacağım dur.
<laughs>
Hasan Naz. Hoş geldin kanalımıza, ailemize. <laughs> Evet, geliyor ya böyle şans arkadaşlar. Burada dupe kitleri falan var. Bu arada ben hiç dupe yapmadım.
Evet.
Klonlama gibi bir şey değil mi bu dupe dedikleri?
Ne gibi?
Eşyaları klonluyorsun.
Evet, eşyaları çoğaltıyorsun bu kitleriyle de bu neden boş? Boş değil aslında.
Yani lag falan olabilir aynen.
Yüklenmiyor.
E, chest'i açtığında <laughs> yarım saat sonra yükleniyor. Arkadaşlar server'a böyle e, saldırılar oluyor sonuçta, yani anarşi sunucusu her şey <laughs> serbest olduğu için. E, saldırı falan da yapıyorlar.
Aynen.
Normalde bunların içi dolu ama gözükmüyor şu an. Lag'dan dolayı diye düşünüyoruz.
Dolu dolu bende ilk öyle gözüküyor. Bak burada başlangıç kitleri var ama arkadaşlarım birazını boşaltmış muhakkak.
Ben de biraz alayım şöyle.
İki sandık.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum, bırakıyorum arkadaşlar. Bunların hepsi sizin. Gelip burayı yağmalayın bulun, hadi bakayım.
Aynen. Bak bir de burada da gizli bir odamız var.
Size böyle güzel bir hediyemiz olsun.
Gel bak burada da gizli.
Gizli oda.
Evet.
Neredesin?
Buradayım ben. Şu ender sandıkların içinden gideceğiz.
Ha, okey tamam. Geliyorum.
Gel bak.
Oo, odaya bak.
Ben gidiyorum.
Çok gizli gerçekten.
<laughs> Evet, çok gizli. Burada vardır bir şeyler. Almadılarsa.
Oo.
Evet, var kitler. Onlar boş. Ama burada var.
Yani arkadaşlar bunların hepsini alabilirsiniz. Şöyle bakalım yemek ne varmış yemek olarak. Merak ettim, bakacağım.
Boş bir kit. Yeni başlayanlar için güzel.
Yemekler falan. Evet, o zaman arkadaşlar bu videoluk e, bu kadar olsun. Daha fazla iki b iki t videosu istiyorsanız dediğim gibi artı yüz like falan istiyorum ya videoya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla e, bu serverda video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada serverın ismini söylemedik. Yapsavun arkadaşlar. Zaten açıklamada I P'sini bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.